Demirden takviyeler, panjurlar, mermer merdiven, demir parmaklık. Yani bina böyle doğal malzemelerden yapılmış ama o kadar güzel estetik kaplanmış ki. Mesela bak, şu çıtaları çıkmış ama dışarıda da işlemelerin güzelliğine bak. Duvar kağıdı mı? Duvar kağıdı çok güzel. Sıva ve desen. Yüksek tavanlar. Yaklaşık dört metre tavan var. O burada, aa burada burası aşağı bir mahzen gibi bir şey iniyor. Sanırım kiler mi, şarap mı? Yerler, tahta döşemeler, dolaplar, yine burada tavanlar. Demir çıkmış ama güneş içinde çok güzel tahta döşeme, ahşap işçilik. Çıtalar böyle ince ince yapılmış. Sıvalar ona tutturulmuş. Vallahi bir yer göçmesin şimdilik. Gel. Üst balkonun güzelliği. Bayağı bir detay var. Tahtalar. Burası ne acaba? Tuvalet mi? Hep çıtaların üzerine sıva tutturulmuş. Şu güzel pişmiş fırında tuğla. İnce işçilik. Üst kata çıkan merdivenler. Bak burası da ocaklık. Burası mutfakmış demek ki. Ocaklık da ahşaptan yapılmış. Yangın tehlikesi olacak bir şey. Tabaklık mı şunlar, neyse. Evet, eski bir Orta Çağ, eski çağ devirlerinden kalma bir konak. Burada böyle çok fazla büyük yok. Üst kata bir çıkalım.
Şu merdivenler hala taş gibi vallahi ya. Kaç yüzyıllık ahşap. Şu su alan yerler çürümüş tabi de. Buraya da bir süsler püsler yapılmış. Buranın tavanı çökmüş. Buranın da tavanı çökmüş. Tabii çatı açık kalmış. Tavan da her an çökebilir. Eski Kayaköy'deki Rum evlerinin yapısı hakkında muazzam bir fikir veriyor. Balkon, klasik elektrik bağlanmış zamanında buraya. Yani son zamanlara kadar, son zaman derken sanki elli altmış yıl öncesine kadar yaşanıyormuş burada. Tabii sahipleri kim bilir kim. Hikayesini birilerinden, komşularından belki öğrenirim. Şu gençler buralara boya yapmışlar. Neyse, daha bilgim olursa aktarırım.